Ad kavminde de alınacak dersler vardır. Hani biz üzerlerine kasıp kavuran bir kasırga göndermiştik. Öyle ki üzerinden geçtiği hiçbir şeyi canlı bırakmıyor, onu kül edip savuruyordu. Semud kavminde de alınacak dersler vardır. Hani onlara bir süreye kadar dünya nimetlerinden yararlanın denilmişti. Ancak onlar bir süre sonra Rablerinin buyruğuna karşı çıkmışlardı. Bu yüzden bakıp dururlarken onları yıldırım çarpıvermişti. Öyle ki ne kendileri ayağa kalkabilmişlerdi, ne de başkaları onlara yardıma gelebilmişlerdi. Onlardan önce Nuh kavmini de yok etmiştik. Çünkü onlar da yoldan çıkmış kimselerdi. Göğü kendi ellerimizle kuran biziz ve onu genişleten de biziz. Yeri de biz döşedik. Biz ne güzel döşeyiciyiz. Biz düşünüp öğüt almanız için her şeyden iki eş yarattık. Öyleyse Allah'a koşun. Çünkü ben size O'nun tarafından gönderilmiş apaçık bir uyarıcıyım. Allah'la birlikte başka ilah edinmeyin. Çünkü ben size O'nun tarafından gönderilmiş apaçık bir uyarıcıyım.